Saat kaç onu bilmiyorum ama pardon, şimdi telefon elimde gördüm. Saat on altı on iki geldim. Oslo'da, Oslo otogarında indim. Hemen yanında böyle bir bina var, nehir var. Ee, şu anda çantamı bırakmak için e, hostele geçeceğim. İki gün, üç gün buradayız. Oslo'dayım. Norveç'te ilk kez geliyorum. Bundan dolayı bir üç gün Norveç'te olacağım. Oslo'da olacağım. Ee, yolu göstereyim. Göstermeseydim keşke, hiçbir şey yok zaten. Yolculuk bayağı sürdü ya aslında, bir altı saatlik Kopenhagen'den buraya, hatta altı buçuk saatlik bir yolculuk vardı. Ben de o arada videolarımı editliyordum. Şimdi yüzüm gözükmüyor. Aha. Nehir kenarı böyle bir şehir. Böyle koyayım kamerayı. Gözüküyordur umarım. Böyle binalar güzel, böyle nehir kenarında dikmişler. <laughs> Ee, şey hissettim ya, bayağı yabancı var artık. Kopenhagen'de mesela, Danimarka'da o kadar fazla değildi. Ama ama böyle baktığında Norveç, şimdi Oslo, neredeyse hepsi yabancıydı. Ee, doğru aslında multikultural böyle ülke olduğunda daha iyi oluyor. Ee, farklı farklı milletler daha güzel aslında. Bir de yaşam kalitesinin yaşam kalitesinin e, yüksek olması, pahalı yaşam tarzı ne da etkiliyor. Gözüküyor mu şu anda bilmiyorum. Gidiyorum, yirmi bir dakikalık bir yolculuk var oraya. Burada bir tane kilise var. Gözüküyordur umarım. Kendi tarzları var ya. Kendi tarzlarında yapmışlar. Evleri, binaları, her şeyi. Ama söylediğim gibi pahalı bir ülke. Biraz böyle yakından göstereyim artık. Biraz akşam oldu. Sağda da bir tane kilise var. Gözüküyordu. Küçük bir kilise. <clears throat> Güzel. Şehrin tarzını bozmadan bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Ya kullanamıyorsan kullanma abi ya. Bu ne ya? Bisiklet kullanmasına bak bunun. Sağda gidiyormuş ya normal olan.
Biraz, biraz nasıl desem biraz böyle karanlık oldu artık. Hmm. Hemen bir varalım biz bizim mekana. Bu arada e, bunu da çantamın burasına koyayım da yolu göreyim, yola dikkat edeyim. Burası daha sıcak. Kopenhagen çok fazla soğuktu. Ama burası bilmiyorum, belki de bugün özgün ama sıcak. Bugün ne yapmayı planlıyorum? Bugün hatta şu anda gidiyorum hostele. Bu arada çok pahalı hosteller. Hosteller çok pahalı. Neden pahalı? Çünkü genel olarak yaşam pahalı ya. Düşünsenize normalde hostellerin fiyatı yirmi otuz dolar. Ama buradaki en ucuz fiyat elli dolar. Normal e, öyle ülkeler var ki orada normal bu fiyata sen beş yıldızlı, beş buçuk yıldızlı ne bileyim otellerde kalıyorsun. Ama burada öyle değil. Burada Avrupa'da genelde o fiyata sen sadece bir hostelde kalabilirsin. Şimdi, şimdi yeni yıl hazırlıklarını görmek çok güzel ya. Şey, e, birazdan Norveç somonu yemeyi düşünüyorum. Norveç'te Norveç somonu. Ya içerik üretmek aslında zor değil. Sadece olarak e, ya izlenme izlememesi var. Yani akışına bırakacaksın. Olur olur, olmaz olmaz, keyfini çıkar. Burada da trenler bayağı kullanılıyor. İşte gördüğünüz gibi. Benim de bir on yedi dakika daha mesafe var. Ya aslında yürümek iyi ya. Bir beş altı saat yolculuktan sonra hemen böyle uzanmak falan iyi olmuyor. Biraz yürümek lazım. Biraz yürüyelim, oradan da sağa döneriz. Bir dört beş dakikalık yolum kaldı. Yol üstü böyle bir stad gördüm ya. Şu anda çocuklar oynuyor.
<laughs> Tatlı köpek. Çok güzel değil mi ya? Şu saha herkes ücretsiz şekilde oynayabiliyor. Bayılıyorum ben böyle sahalara. Biliyorsunuz futbolu çok seviyorum. Oynamayı da seviyorum. İzlemeyi de. Böyle şeyler gördüğümüzde seviniyoruz.